Şimdi arkadaşlar, Danyal Peygamber makamının bulunduğu noktadayız. Ee, hemen sol tarafta e, duaların edildiği nokta, e, makamın olduğu düşünülen nokta. Ee, şöyle ki Danyal Peygamber'in hikayesine baktığımızda Danyal Peygamber ikinci Nebukadnezar döneminde yaşadığı söylenilen, yani Babil e, Krallığı döneminde yaşadığı düşünülen bir e, peygamberimiz. E, kendisi Tarsus'un kıtlık yaşadığı bir dönemde Tarsus'a geliyor. Tarsus'a gelmesiyle birlikte e, burada e, bolluk bereketlilik artmaya başlıyor. Ve bununla birlikte e, Tarsus halkı da onu geri göndermiyor. E, geri göndermediği için de kendisinin hayatının burada sonlandığı, yani burada vefat ettiği düşünülüyor. Daha sonrasında Tarsus'un Arap orduları tarafından fet, e, fethedilmesiyle birlikte burada keşfedilen mezar ve bu mezarda yer alan e, bir e, yüzük e, sem, e, sembolizmasıyla Danyal Peygamber'in mezarının burada olduğu düşünülüyor. Ve bununla birlikte e, e, daha sonrasında Arap orduları tarafından mezar daha da derine gömülerek e, Tarsus Çayı üzerinden geçiriliyor. E, Tarsus Çayı'nın üzerinden geçirilmesiyle birlikte şu an içinde bulunduğumuz aslında bir e, köprü yapısının altındayız. Roma dönemi köprüsü olarak karşımıza çıkıyor burası. Bunun hemen üst tarafı ana cadde. E, buradan sonra gideceğimiz Roma yolu e, kısmının e, devamı olan ana cadde kısmı. Etrafında dükkanlar var. E, burası bir yol çalışmasıyla birlikte keşfediliyor. Bu yol çalışması esnasında e, ke- görmüş olduğunuz ortadaki yarık e, iş makinesi tarafından yapılıyor. E, bu iş makinesi ortadan geç, geçerken çok sert bir şekilde geçtiğini fark ediyor ve e, burada bir şeylerin yıkıldığını anlıyor. Daha sonrasında e, üst makamlara bilgi verdikten sonra bura açılmasıyla birlikte bahsetmiş olduğumuz Danyal Peygamber'in makamının keşfi ve aynı zamanda e, Roma Köprüsü'nün keşfi gerçekleşmiş oluyor. Bugün hali hazırda makamın üst kısmında yer alan yer makam camisi olarak da kullanılmaya devam ediyor.